Evet, Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Seçkin çekebilirsin şöyle bir. 2 gündür sert kesiyoruz. Niye sert kesiyoruz? Yani sert kesmek istemiyoruz arkadaşlar. Biz heves değiliz. Seçkin'e bir herhangi bir düşmanlığımız yok. Herhangi bir <laughs> adam bahçesine garezimiz yok. Yani Seçkin de ağacın başındaki kendisi zaten bizim yaptığımız yerleri görerek, sonraki 3 yıl sonraki halini görerek kendisi karar verdi buna. Yoksa biz gelip de Seçkin'e silah dayamadık. Senin ağaçlarını sert kesem diye. Yaptın mı Seçkin öyle bir şey?
Yok, hayır.
Senin sebep neydi Seçkin böyle bu kararı vermende? Örneğin bu ağaçtan bahsedelim.
Yani
3 yıldır belki bu ağaç böyle.
evet, hep aynı. Yeni sürgün vermiyor. Meyveye yattı iyice. Ağaçların büyümesini istiyorum ama büyümüyor. Ne kadar ne verirsen ver.
Meyve sayısı da artmıyor aşağı yukarı.
Evet. Evet.
3 yıldır da bu ağaç böyle. 4 yıl daha geçse yine aynı böyle kalacak.
Evet. Evet. Onu gördüm. Ondan dolayı bir şey yapmak lazım dedim.
Yani bu ağaç 4 yılda geçse yine aynı kalacak. Yani belli artık.
Evet. Evet.
Ondan sonra diyoruz ki arkadaşlar, benim ağacım bodur ağaç. Bakın arkadaşlar, Chandler bir bodur ağaç değil. Yönlendirmezsek, eğer budayla, beslemeyle yönlendiremezsek Chandler bodur ağacı olarak görürüz. Tamam, bizim ağacımız böyle olacaksa niye 7'ye 5'liklik biz bu ağacı o zaman Seçkin?
Evet.
2'ye 3 dikerek giderdik değil mi?
Evet.
Yani bir ağaç da şurada olurdu. En azından asker fazla olurdu. Yani ağaç fazla olurdu, meyve toplardık.
Evet.
Şimdi bu ağacın verdiği meyve 3 kilo. Geçen yıla 2-3 kilo, bu yılda 3 kilo. Önümüzdeki yılda da bu sefer meyve kalibreleri düşmeye başlayacak. Biz bundan neyi kazanırız? Bakın bizim sistemimiz katlı sistem. Bahsediyoruz. Mesela şurada şu ağaç var, bak gel. Bak, bazı ağaçlar katlı sisteme uyabilmiş. Şimdi burada biz dalları yana doğru çekiyoruz. Bakın burada ikinci kat var. Aslında yakın bu dal, katların arası. Biraz uzak olması lazım. Üstte üçüncü katı alacağız. Sonra dördüncü katı alacağız. Yani şu ağacı seçelim. Bu ağaçta yan dallar merkezi basmış değil mi?
Evet.
Yani bu yan dallar ortayı kapatmış. Bunun bize ne zarar olur? Güneş döndüğü anda yanlar ortayı kapattığı için meyve dallarımızda çok ciddi kurumalar olur. İçeride güneş göremiyor. Buralarda güneş göremiyor. Her taraf kurumuş. Bitmiş. Bakın. İşte. Güneş göremediği için de şimdi bu ağaçta normalde aslında bu kadar meyve dalından nereden baksan 15 kilo meyve vermesi lazım. Verdi mi 15 kilo meyve?
O kadar vermedi tabii.
Yani bu kadar meyve dalı olan bir ağaçta 15 kilo meyve vermesi lazım.
Evet. Hı.
Sayalım. Neden vermedi? Çünkü içine güneş girmiyor. Fotosentez eksikliği var. Ne yapacağız? İşte şimdi bu ters düşün. Yani güneş içine kapatıyor. Bu da tam tersine 45 derece açıyla güneş her katın arasına girebiliyor. Ağacın içinde besleyebiliyor. İkincisi, ağacımız Yükselerek mesela bu kısa kalan bir ağaç. Daha fazla dal sayısı. Yani nereden baksan bir 40 metre toplam dal sayısı oluyor. Bu da ne oluyor? Fazla dal, fazla bal demek. Bu kadar basit. Fazla meyve demek. Yani şimdi orada bir sürü yorumlar var. Niye kestiniz? İşte efendim adam elinden makas alın, bu bahçeden çıkarın. Ya kardeşim ben silah zoruna girmedim bu bahçeye. Bahçe sahibi başında yaptığımız bahçeleri görüyor. Oradaki gelişimleri gördüğü için buna karar verdi. Şimdi bu yıl bu ağaç hiç mi meyve vermeyecek? Tabii ki verecek. Geç bu sene atıyorum bu bahçeden sen 25 dekar yerden 8 yaşındaki ağaçtan 2 ton meyve alırsan ya kesmen lazım bu bahçeyi ya da bahçeden çıkman lazım. Öyle masanın başında oturup ceviz kırdığına benzemiyor. Sen 25 dekar yerden 2 ton ceviz aldın mı insan kafayı yer. Çünkü yetersiz gelir bu. Hiç yok yani. Dekarda 100 kilo. Doğru mu? Dekarda 100 kilo. Ya biz en azından bir diyoruz ki 8.
Evet.
yaşta 500 kilo. 500 kiloya çıkabilmemiz lazım. Bu adam kiminle rekabet edecek ki? Kesmeyin, kesmeyelim. İşte kesmediğimiz ağaç. Buyurun. 3 yıldır ağaç aynı şekilde duruyor. 3 kilo meyve veriyor. 2,5 kilo meyve veriyor. 3 kilo veriyor. Meyve veriyor. 3 kilo, 2,5 kilo geliyor. Şimdi dekarda 30 ağaç bile olsa 3'er kilo bile verse yani düşün 900 bir tona yakın ceviz verir değil mi? Vermiyor, o da vermiyor demek ki üst üste topladığında.
Evet.
Biz de kesmek zorundayız ki en azından ağaç başına 15'li 20'li her kilolara çıkabilelim ki toplam 500 kilolara ulaşabilelim. Bu artık Seçkin şeye de razı burada. Diyor ki Arif abi ben bu bahçede en azından hani 500 değil de 400 bile alsam ona da razıyım diyor. Yok çünkü almamış adam. Bak diye genç yaşımda uğraştım, bu kadar yer diktim. Bu kadar çalıştım. Kendi hamal gibi çalışıyor bahçede. Bakın burada bu kadar sıkışıklık olursa bu ağaç gelişemez. Tabii siz istediğinizi söyleyin, biz de keselim arkadaşlar. Tecrübemiz buna göre. Şimdi bu ağaç bu yıldaki büyümesi farkını göreceksiniz. İsterseniz Seçkin tekrar bunu çeker size. Paylaşırız. Sadece bu ağaçta bile büyümelik farkı göreceksiniz arkadaşlar. Öyle yok yerde bizim kimseye bir düşmanlığımız yok. Size ters gelebilir. Yanlış gelebilir size göre. Şunu söyleyeyim, size yanlış geliyorsa atın bir model görelim. Verimini görelim.
Biz de uygulamaya çalışacağız. Ama bütün duyduğumuz kişilerden bu yıl ne diyorlar? Meyvelerimiz içlerini doldurmadı değil mi? İstediğimiz meyve kalitesini alamadık, içlerini doldurmadı. Bütün duyduğumuz şikayetler bunlar. İşte ağaç bu. Bu yıl ikinci kat, üçüncü kat bu dallar da gördüğünüz gibi arkadaşlar belki üçer metre sürgün verecek bu ağaç. Bu sene hiç gübre kullanmasak yine sürgün verecek. Yani sadece suyunu verelim, korumayı yapalım. Hiç gübre kullanmayacağız. Yani onu da konuştuk gübre kullanmayacağız diye. Çünkü neden? Daha uzun sürgün istemiyoruz. O dallara hakim çıkmak da zor olacak. Biz böyle bir budama yapıyoruz. Sizlerle de paylaşacağız. Arkadaki ağacı da görüyorsunuz. Bunları tekrar makasla temizleyeceğiz. Arkadaşlar yorum yaparken bakın YouTube'daki kanalıma bakın. Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Geçmişte yaptıklarıma bakın. Öyle kafanıza göre yorum yapıyorsunuz da biz de boşu boşuna bugün hadi yoldan geçiyorduk bu ağaçları budayalım diye girmedik buraya. Yani bir geçmişimiz var bu işte. Hoşça kalın, cevizde kalın.